Logaritmik eşitsizliklerin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Birinci adımda logaritmalı eşitsizlikler logaritmalı denklemler gibi çözülür. Eğer logaritmalı ifadelerin tabanı birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez demiştik. Eğer taban sıfır ile bir arasında ise eşitsizlik yön değiştirir. Logaritmik eşitsizliklerin ikinci bölümünde logaritma tabanı sıfır ile bir arasında eşitsizliğin yön değiştirdiği sorular çözeceğiz. İkinci adımda logaritmalı ifadelerin tanım kümeleri bulunur. Buna göre son adımda ise bir ve ikinci adımın her ikisini de sağlayan aralık çözüm olarak alınır. Örneğimizde logaritma bir bölü beş tabanında iki x eksi üç küçüktür eksi birden eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma tabanına bakıyorum. bir bölü beş birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. Logaritma tabanını gönderdim. Buna göre iki x eksi üç eşitsizlik yön değiştirdi. Büyük olacak bir bölü beşin eksi birinci kuvvetinden. Kuvvetteki eksi işaretinin anlamı parantez içindeki ifadeyi ters çevir, sayıyı ters çevir ve kuvvetini al demek. Buna göre işleme devam ediyorum. iki x eksi üç büyüktür bir bölü beşin tersi beştir. beş üzeri bir. Buna göre iki x eksi üç büyüktür beşten. üçü eşitsizliğin diğer tarafına gönderiyorum. iki x büyüktür sekizden. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. X büyük olacak dörtten. İkinci incelemem gereken yer logaritması alınan sayı. Logaritması alınan sayı iki x eksi üç büyük olmak zorunda sıfırdan. Eksi üçü diğer tarafa atarsam iki x büyüktür üçten. ikiye böldüm. X büyük olacak üç bölü ikiden. Birinci adımımda x büyüktür dörtten, ikinci adımda ise x büyüktür üç bölü ikiden eşitsizliği var. Buna göre çözüm kümesi yazarsam x değerim açık aralık dörtten büyük olacak ve artı sonsuza gidecek. Doğru cevap E seçeneği. Logaritma bir bölü üç tabanında iki x eksi yedi küçük eşittir eksi iki eşitsizliğini sağlayan en küçük iki tam sayının toplamı kaçtır? Logaritma tabanım birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Eşitsizliğin sağ tarafına gönderdim. Buna göre iki x eksi yedi büyük eşit yön değiştirdi. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Buradaki eksinin anlamı tabandaki sayıyı ters çevir ve kuvvetini al demek. Buna göre iki x eksi yedi büyük eşittir üçün karesi olur. iki x eksi yedi büyük eşittir dokuz. Eksi yediyi diğer tarafa atıyorum. iki x büyük eşittir dokuz artı yedi on altı. Her iki tarafı ikiye bölersem x büyük eşittir sekiz olacak. İkinci olarak logaritması alınan sayıya bakıyorum. iki x eksi yedi büyük olması gerekiyor sıfırdan. yediyi diğer tarafa atarsam iki x büyüktür yediden. X de büyük olacak yedi bölü ikiden. Eşitsizliğin çözümüne baktığımızda x değerimiz büyük eşit sekiz olacak. Buna göre eşitsizliğin çözüm kümesini yazıyorum. sekiz çözüme dahil olduğu için köşeli parantez sekizden Artı sonsuza kadar. Eşitsizliğini sağlayan en küçük iki tam sayı ise sekiz çözüme dahil olduğu için sekiz ve dokuz olur. Toplamları da on yedi olacak. Buna göre doğru cevap C seçeneği. Logaritma bir bölü iki tabanında üç x eksi dört büyüktür eksi üçten eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma tabanımız bir bölü iki, birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek ve eşitsizliğin sağ tarafına gönderiyorum. Buna göre üç x eksi dört küçüktür, yön değiştirdi, bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvvetinden. İşlemlerime devam ediyorum. üç x eksi dört küçüktür. Eksiden dolayı bir bölü iki takla atıp iki olur. ikinin üçüncü kuvveti üç x eksi dört küçüktür sekizden. Eksi dördü eşitsizliğin diğer tarafına atıyorum. üç x küçüktür on ikiden. Her iki tarafı üçe bölersem buradan x küçüktür dört olur. Logaritması alınan sayıya bakıyorum. üç x eksi dört büyük olması gerekiyor sıfırdan. Eksi dördü diğer tarafa attım. üç x büyüktür dörtten. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Buradan x büyüktür dört bölü üçten. Bulduğum aralığa baktığımda x dört bölü üçten büyük olacak ve x değeri dörtten küçük olacak. Buna göre çözüm kümesi yazıyorum. Ç K'sı da açık aralık dört bölü üç ve dört açık aralık olur. Şıklara baktığımda doğru cevap D seçeneği. Logaritma sıfır virgül bir tabanında dört eksi iki x büyük eşittir eksi bir eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Logaritma tabanım birden küçük olduğu için gönderdim ve eşitsizlik yön değiştirdi. dört eksi iki x küçük eşittir yön değiştirdi. sıfır virgül birin eksi birinci kuvveti. İşlemlere devam ediyorum. dört eksi iki x küçük eşittir sıfır virgül bir demek bir bölü on demek. Bunun da eksi birinci kuvveti, yani dört eksi iki x küçük eşit olacak. bir bölü onun eksi birinci kuvveti ondur. Eksi iki x'i bu tarafa atıp sayımı da bu tarafa alıyorum. dört eksi on küçük eşittir iki x'ten. Eksi altı küçük eşittir iki x'ten. Buna göre eksi üç küçük eşittir x'ten. Bu birinci eşitsizliğim. Logaritması alınan sayıya bakıyorum. dört eksi iki x büyük olacak sıfırdan. Eksi iki x'i diğer tarafa atarsam dört büyüktür iki x'ten. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. iki büyüktür x'ten. Buradaki çözümün daha iyi anlaşılabilmesi için reel eksen üzerinde gösteriyorum. X küçüktür ikiden. Şurada bir iki değerimiz var. Şurası iki noktası olsun. Diğeri de eksi üç. Eksi üç noktamız da burada olsun. Çözüme dahil.
X ikiden küçük olan aralığı siyahla tarıyorum. X ikiden küçük olan değerleri alacak, taradığım eksi sonsuza kadar gidiyor. X büyük eşittir eksi üçten, büyük ve eşit eksi üçten dediği aralığı da taradığımda artı sonsuza kadar gidiyor. Burada çözüm bölgesi kırmızıyla taradığım alan olur. Burada da alabileceği x'in değerlere baktığımda x eksi üç çözüme dahil ve bölge içerisinde olduğu için eksi üçü alır. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki alamaz. iki açık aralık. Bu kadar değer alır. Değerleri toplarsam eksi bir artı bir sıfır oldu. Eksi iki artı eksi üç sonuç eksi beş olur. Doğru cevap B seçeneği. Logaritma sıfır virgül beş tabanında dört x eksi sekiz büyük eşittir logaritma sıfır virgül beş tabanında x artı yedi eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle logaritma tabanlarımız sıfır virgül beş, sıfır virgül beş birden küçük. Logaritma tabanımız birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Yani dört x eksi sekiz küçük eşit yön değiştirdi x artı yediden. Eşitsizliğimi çözüyorum. X'i gönderdim ve eksi sekizi de diğer tarafa çekersem buradan dört x eksi x küçük eşittir yedi artı sekiz. üç x küçük eşittir on beşten. Her iki tarafı üçe bölersem buradan x küçük eşittir beş olur. Bu birinci eşitsizliğim. Daha sonra logaritması alınan sayılara bakıyorum. Bunlardan bir tanesi dört x eksi sekiz büyük olmalı sıfırdan ve x artı yedi de büyük olmalı sıfırdan. Eksi sekizi diğer tarafa attım. dört x büyüktür sekizden. X büyüktür. Her iki tarafı dörde bölersem ikiden. Yine artı yediyi diğer tarafa atarsam x büyüktür eksi yediden. Şimdi eşitsizliklerimi anlamaya çalışıyorum. X küçük eşit beşten beşe eşit ve küçük olacak. ikiden büyük olacak, eksi yediden büyük olacak. Buna göre bu üçlü eşitsizliğin sağlanabilmesi için alt sınırım iki olur. Çünkü x ikiden büyük olmak zorunda ve açık aralık. Daha sonra beşten ise eşit ve küçük olmak zorunda. O zaman beş çözüme dahil aralık olacak. Çözüm kümesi de açık aralık iki ve beş kapalı aralık çözüme dahil olacak. Doğru cevap A seçeneği. Logaritma iki bölü beş tabanında x artı üç küçüktür. Logaritma iki bölü beş tabanında iki x eksi sekiz eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları kaç tanedir? Yine logaritma tabanlarım eşit ve birden küçük olduğu için logaritması alınan sayıları direkt kullanabiliyorum. X artı üç eşitsizlik yön değiştirecek, büyük olacak iki x eksi sekizden. Eksi sekizi diğer tarafa atıyorum ve x'i de sağ tarafa gönderiyorum. Buna göre sekiz artı üç büyük olacak iki x eksi x'ten. on bir büyüktür x'ten. Bu birinci eşitsizliğim. Logaritması alınan sayılara bakıyorum. X artı üç büyüktür sıfır olmalı. Yine iki x eksi sekiz büyüktür sıfır olmalı. Artı üçü diğer tarafa gönderirsem x büyüktür eksi üçten ve buradan da iki x büyüktür eksi sekiz diğer tarafa artı sekiz olarak geçti. Her iki tarafı ikiye böldüm. X büyüktür dörtten. Eşitsizliklerime baktığımda x küçüktür on birden, x büyük olacak eksi üçten, x büyük olacak dörtten. Buna göre çözüm aralığını yazıyorum. Burada alt sınır dört alınır. dört küçüktür x'ten, x de küçüktür on birden. Yazarken açık aralık dört ve on bir. Daha önceki soru çözümlerimde de belirtmiştim. Alt ve üst sınır çözüme dahil değilse farkları alınır. on bir eksi dört eşittir yedi. Sonra ne demiştik? Herhangi biri çözüme dahil olmadığı için eksi bir çıkarıyorduk. N eksi birden bu aralıkta altı tane tam sayı vardır. Doğru cevap C seçeneği. Eksi iki küçüktür logaritma bir bölü üç tabanında x artı üç. O da küçük eşittir eksi bir. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma tabanına baktığımda bir bölü üç birden küçüktür. Logaritmayı kaldırabilmek için eşitsizliğin hem sağ hem de sol tarafına logaritma tabanını gönderiyorum. Ve eşitsizlik logaritma tabanı birden küçük olduğundan dolayı yön değiştirecektir. Yani bir bölü üç üzeri eksi iki büyüktür x artı üçten, o da büyük eşittir bir bölü üç üzeri eksi birden. İşlemlerime devam ediyorum. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti dokuz büyüktür x artı üçten, o da büyük eşittir bir bölü üçün eksi birinci kuvveti de üç demektir. Burada daha çok gözümüzün alıştığı şekilde yazmak istiyorum eşitsizliğimi. üç küçük eşittir x artı üçten, o da küçüktür dokuzdan. X'i yalnızlaştırmak için her taraftan üç çıkarıyorum eşitsizliğin. Buna göre sıfır küçük eşittir x'ten, x de küçük olacak altıdan. Logaritması alınan sayıya baktığımda x artı üç büyük olmalı sıfırdan, yani x değeri eksi üçten büyük olmalı. İkinci eşitsizliğim zaten birinci eşitsizliğim sağlıyor. Bundan dolayı çözüm kümesi sıfır çözüme dahil olduğu için kapalı aralık sıfır, altı açık aralık olacak. Doğru cevap B seçeneği. Eksi bir küçük eşittir logaritma bir bölü yedi tabanında iki x eksi birden, o da küçüktür sıfır. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Logaritmayı kaldırmak için logaritma tabanını eşitsizliğin hem sol hem de sağ tarafına gönderiyorum. Buna göre bir bölü yedinin eksi birinci kuvveti logaritma tabanın birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Büyük eşit iki x eksi birden, o da büyüktür bir bölü yedinin sıfırıncı kuvvetinden. İşlemlerime devam ediyorum. bir bölü yedinin eksi birinci kuvveti yedidir. yedi Büyük eşittir iki x eksi birden, o da büyüktür bir bölü yedinin sıfırıncı kuvveti de bir demek. Deminki yaptığım gibi gözümüzün alıştığı şekilde yazmak istiyorum. bir küçüktür iki x eksi birden, o da küçük eşittir yediden. Burada yapacağımız taktik belli. X'i yalnızlaştırmak. Bundan dolayı her tarafa eşitsizliğin artı bir ekliyorum. iki küçüktür iki x'ten, o da küçük eşittir sekizden. Daha sonra her tarafı ikiye bölersem bir küçüktür x'ten, x de küçük eşittir dörtten. Bir de logaritması alınan sayıya bakalım. iki x eksi bir büyük olmalı sıfırdan. Eksi biri diğer tarafa attım. iki x büyüktür birden. X büyük olacak bir bölü ikiden. X büyüktür bir bölü ikiden. bir küçüktür x'ten. X de küçük eşit dörtten. Baktığımda çözüm kümesi açık aralık bir ve dört kapalı aralık olmak üzere doğru cevap A seçeneği. Bu sorumuzla bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.